Yangın var! Konakta yangın var!
Ulan bu evde neler oluyor?
Yetişin!
Ay sağ olasın Nurgül. E adını bağışla da beni kurtaran kimmiş bileyim bari.
Adem.
Ay deme. Ben de Havva. Aman aman aman. Yedi düvele nam salacak yedi kahraman.
Şeref ya oldun.
Ben de, ben de.
Sana bir diyeceğim var dik bıyık. Senin iş oldu.
Warum ziehst du mich unwiderstehlich, ach, in jene Pracht?
Lisanı Türkiye adam akıllı ilerletmiş bu.
Wo du Engel bist, ist Leben Güter, wo du bist, Natur.
Yakında bunun da bamyasını keserler, kuruturlar ha.
Aa, tamam be. Yani hep beraber hepiniz bu hanımefendiden şikayetçisiniz. Öyle mi?
Yemin ediyorum.
Ha, tek. Gel. Brrr. Bak, tek. Tamam. Allah Allah. Tamam. Hasan Efendi. Öne gel. Nedir vaziyet? Anlat.
Saygıdeğer Kadı Hazretleri. Bu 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 kadın be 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 be
Be, bebek mi yaptın? Ne? Şey mi? Ne ulan ne?
be be beni kandırdı Kadı Hazretleri.
Ha, seni kandırdı. Ne, neden?
Kocam Allah! Kocam yok dedi.
Hasan, Hasan dur.
Kadı Hazretleri.
Hasan! Allah Hasan daraldım. Vallahi daraldım ha. Fışkırdım. Geç yerine Hasan gel.
Ama
Hasan geç yerine Hasan. Sen gel öne. Gel. Konu beraber ha. Anlat nedir bakalım vaziyet?
Saygılar Kadı Bey babacığım. Şimdi bu karıyla özellikle benim çok büyük sıkıntılarım oldu Kadı Bey amcacığım. Bak sana karı ben
Ne var? Ya ulan kendine gel be. Kendine gel, adaba uygun konuş. Ne demek babacım babacım? Uygun konuş.
saygılarımı sunuyorum. Başımın üstüne yeriniz var.
Ha. Ha.
Kadı Bey amcacığım bu karı yemin
Oğlum Kadı Bey amca bile şeriata uygun konuş ulan.
öpüyorum.
Kadı Hazretleri diyeceksin.
Ellerinden öpüyorum.
Aferin.
Moruk bu karı var ya yemin ediyorum.
Ulan moruk be. Geç lan yerine, Allah cezanı vermesin moruk falan.
El...
Sen gel.
Ben, ben konuşacağım.
Ha. Hı.
İzninizle şimdi Kadıcık Efendi, ben bu kadınla evet.
Sen, brr, ne kadıcık efendisi ulan. Ben sana adamcık diyor muyum? Adamcık ağızlı. Şeriata uygun hitap edeceksin. Kadı Hazretleri diyeceksin oğlum.
Ha, Kadıcık Hazretleri.
Oğlum kadıcık değil ulan, Kadı Hazretleri Allah Allah.
Önce Kadı... Ne söylersin merkezi tahtaya sıçar gibi hiçbir şey anlamam.
Geç gel.
Ben itimadım var.
Memo nedir bu? Gel. Allah.
Önce ben evlendim ama onunla ilk bunlardan evvel.
Gel. Oğlum gel ya.
Konuşma.
Gel. Anlat evladım. Nedir vaziyet ya?
Ee, bu kadın buradaki heriflerin hepsimizle aynı anda evlenmiştir.
Ha. Evet. Ya ne diyor? Ulan ne ahlaksız, ne terbiyesiz heriflersiniz be.
Ama önce benim
Olur mu öyle şey? Şeriata göre bu bir fuhuştur evladım. Olur mu öyle şey ya?
E, bu kadın e, hepsimize kocam yoktur dedi.
Ha.
İki gözüm önüme aksın haberim yok.
Vallahi deli. Ya hanım meseleye bir açıklık getir ya. Füççeten gideceğim. Nedir bu?
Ay efendim, bu adamlar çıkarsa biz yalnız görüşürsek çok daha münasip olur.
Aa, aa, çıkın dışarı. Çıkın dışarı.
Osmanlı adaletine itimadım tamdır.
O, Allah Allah.
Kocam ben, ben Osmanlı usulsüzdür.
Allah.
Efendim, peçemi çıkarabilir miyim? Burası pek sıcak da.
Ha, tabii, tabii. Rahatına Allah.
Ah.
Şimdi efendim, bu alçak adamlar benim paşa kocam öldükten sonra bana sahip olmak istediler.
Ha, ha.
Çünkü hepsinin paşanın konağında gözü vardı.
Ha.
Eh, bana da paşadan üç beş kuruş bir miras kaldı doğrusu. Eh, bunlar eve geldiler ve beni tehdit etmeye başladılar efendim.
Allah.
Tabii her tarafımı morarttılar. Ha, e tabii ben de bu zulme uğradıkça ay nasıl etsem de Kadı Efendi'ye bir haber uçursam diye düşündüm durdum.
Allah.
Ah efendim, ben tek başına bir kadınım. Bu kadar adamla nasıl baş edebilirim, değil mi?
Evet.
Kocanım diyorlardı. Ben de evet öylesiniz diyordum. Ay efendim, iyi ki sizi gördüm. Allah'ıma bin şükür ettim. <laughs>
Üzülme, üzülme ya.
Yok yok, kadınlar çok güçsüz düşüyor efendim. Affedersiniz.
Ya Allah.
Ay, ah efendim.
Hanım, bu iki hanım sana şahitlik ederler mi?
Tabii tabii şahidimdir. Bir tek bana değil ki onlara da vurdular.
Öyle mi?
Aha.
Nerelerinize vurdular acaba? Yani açıp gösterme imkanı var mı? Çünkü mahkeme değil mi?
Efendim biz de şahidiz. Bize de çok fena vurdu.
Ha. Aç, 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 aç.
Ay.
Rahat el, rahat. Soyun, soyun, soyun.
Ay her yerimizi nasıl sopaladılar.
Yani nerelere, nerelere da?
Ay. Şuradan başladılar.
Yani daha çok nerelere, nerelere?
Şuradan burama. Kolumda şuradan. Şuralarımda. Başım ay. Burada. Ay başım. Ay. Ay. Şurada. Bir de burada.
Bile utanmazlar. Sizde hiç ar, haya, edep yok mudur be? Ha? Şer'i kanunlara göre açtığınız dava hükümsüzdür. O kadar. O kadar. Sana gelince efendi, yahu ben seni aklı başında makul edep sahibi bir adem bilirdim be. Sen ne ahlaksız herifmişsin be. Sen ne terbiyesiz. Çık dışarı, defol.
Ama ama
Yıkıl karşımdan. Terbiyesiz herif. Mevcut olan düzeni sağlamakla mefhum bir herifken tutup elin dul karılarına sarkıntılık ediyorsun ha. Herkes sana ırzını namusunu teslim ediyor ya. Boş ol de. Çabuk boş ol de.
Boş ol.
Şimdi de defol. Hadi. Ha tamam. Sana gelince efendi, sen dün gece bizzat karının yanında bu kadına boş ol demişsin.
Evet efendim. Ben öyle bir şey demedim.
Dedi efendim.
Buyurun. Defol. Defol.
Bu böyle kalmaz. Ben bunu ben bunu ulemaya söylerim.
Ulan sen beni tehdit mi ediyorsun?
Estağfurullah.
Terbiyesiz pezeme estağfurullah. Tövbe yarabbim ya Resulallah.
Sana gelince efendi, yahu biz seni delikanlı, böyle Külhan Bey filan zannediyorduk. Çabuk boş ol de.
Anam avradım olsun demeyeceğim Kadı babacığım, demeyeceğim vallahi.
Ben de demir, ben de demirim, bakalım ne edeceksiniz?
Terbiyesiz ulan. Ne demek ne edeceğiz?
Ben onu ketir ketir keseceğim.
Ben seni astırırım ulan.
Sen beni asarsan dayımın oğlu gelir seni ketir ketir keser.
Benim yerime başka bir kadın gelir, o da dayının oğlunu asar.
Assın, amcamın oğlu gelir onu ketir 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 keser.
Şeriatta amcanın oğlunu asar.
Ben bu şeriat denen adamım var ya, ya ben o şey...
Aman yakma bizi.
Efendim, bu ikisi yalan söylüyor.
Uy.
Çünkü bunlar benim merhum Paşa Efendi'nin köleleriydiler.
Lan.
İsterseniz münasip yerlerindeki damgalara bakabilirsiniz.
Ya o yak...
Burası mahkeme.
Kesmeyin.
İndirin donlarınızı.
Hadi indirelim.
Allah Allah.
O yaktı kıçımızı Kadı baba, yemin ediyorum sana ya.
Bir de kabadayı geçiniyorsun bre nabekar be. Bu kadar zarif, çıtı bıtı bir hanım nasıl senin gibi bir ayıyı devirip de mührü bassın?
Ya.
Bu heriflerin boş ol demeleri bile caiz değildir. Mahkeme hitama ermiştir, Hürmüz Hanım serbesttir.
Allah razı olsun.
Çıkın dışarı, çıkın dışarı.
Ya bak Allah aşkına. Bırak Allah aşkına. Tamam yürü.
Terbiyesiz herifler be.
Allah razı olsun efendim. Allah razı olsun.
Hürmüz Hanım, hele bir gel bakalım şöyle. Oh. Ha. Öyle senin gibi genç, güzel, dul bir hanımın himayeye muhtaç olması gerekir, değil mi? Ha?
Evet.
Böyle bir kat makam sahibi, aklı başında makul bir adam ne için senin kocan olmasın? Değil mi?
Evet efendim.
Tabii. Hürmüz, eğer istersen seninle evlenebilirim.
Aman efendim.
Ha?
Yani iki şahit huzurunda evlenmek gerekmez mi?
Canım, yavrum, evladım öyle demedik. Ha! İşte şahitlerden biri de geldi.
Aman Allah'ım.
Değil mi? Ha?
Bir ziyaretçiniz var Kadı Hazretleri.
Allah'ım ne büyüksün. Ben senin sevgili kulun muyum? İşte ikinci şahit de geldi.
Aman efendim nasıl olur?
Çok güzel olur.
Ama
Allah Allah.
Muhterem amcam efendi, siz büyüğümsünüz.
Ha?
Olurunuzu almaya geldim.
Şeref verdin evladım.
Siz de, Mübaşir efendi de şahit olunuz ki ben Deniz Allah'ın izni, peygamberin kavliyle bu hatun kişiyi zevcem olarak kabul ettim.
Ha? Evet. Ha.
Nikahlımdır, helalimdir.
Ha. Ya, ha.
kitap aynen böyle söylemez mi Kadı Hazretleri?
Aa, ey, ey, güle güle, ay, e, hayırsız o, hayırlı, hmm,